Abone değilim ya. Abo, abo, küstüğüm, küstüğümüz zaman ee, şey yaptım.
Grafik tasarım elden gidiyor mu?
Abonelikten çıktım baba. Aa, bunları izleyeniniz var mı? Robotları kapıştırıyorlar uzaktan kumandalı patküt. Attım belki izleriz diye.
Hepinize merhaba
Aa, bizim can kurtaranların videosu varmış, dur şunu izleyeceğim.
arkadaşlar. Bugün inanılmaz dop dolu bir video ile karşınızdayız. Her şeyi
Cringe video çekmişler ama ne bilmiyorum.
çektik. Tüm cringe hareketleri yaptık. İnanılmaz cringe olduk.
Arkadaşlar bu videoda cringe'den öleceksiniz. Sizin için harika bir video hazırladık. Videoyu beğen, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Kaç like kaç?
Arkadaşlar videoya on beş bin like gelirse bu videonun ikincisini çekmiyoruz. Sizi bu cringe'e maruz bırakmayacağız.
Çekmeyeceğiz evet. yirmi bin like'a o zaman çekmeyelim dedim.
Çekmiyoruz.
Tamam.
O zaman videoya geçelim.
<laughs> Oğlum çok kötü lan.
Aa, zaten bilerek cringe'lik yapıyorlar oğlum zaten. Donate'leri birazdan okuyacağım.
Ya özür dilerim, merhaba. Ben e, İngiltere'den geldim de bu dönem orada okudum. Şimdi de buraya da zaten öğrenci olarak değil de şey olarak visitor. Neydi?
Ziyaret.
Ziya, ziyaretçi olarak işte İngilizce konuşunca orada böyle oldu.
Visitor.
Ee, geldim bura hakkında şeye ihtiyacım var, bazı information.
God damn. <laughs>
Neydi? Bilgiye, bilgiye, bazı bilgilere ihtiyacım var. Yani kaç kampüsü
Bir sene Amerika'da yaşayınca ben amına koyayım. Vallahi millet böyle triplere giriyordu bak. Çok dikkat ediyordum ben o zaman. Böyle altı ay bir arkadaşım Amerika'ya gidiyor geliyordu. Am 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 ne amına koyayım. altı ay önce gitmişsin. Ne zaman I'dan ama geçtin yani hani. Hemen böyle bir tribe girmeler işte aynen bunlar kelimesi neydi, Türkçesi neydi? altı ay ya.
var? Bura benim için available mı? Müsait mi?
<laughs> Available mı?
U- uygun mu? Bu bank burada bitiyor muymuş? Neyse oturacaktım sana. Yok tamam. Gidiyorum zaten. Bu
E kız bayağı kameraya poz verdi ya.
Yok tamam. Gidiyorum zaten. Bu unutalım bu anı ya, özür dilerim ya. Ben oturup yani çok kötü oldu yani.
Bence anlatılacak güzel bir andı.
<laughs> İşte bence kimseye anlatmasın istiyorum. Ben düşmem normalde öyle saçma. İyi günler.
Bak ben önceden de söyledim. Bu çocukların kurgu yaptığına inanmıyorum ben.
Merhaba.
Merhaba kanki.
Oo Chester. Chester'dan bir dal alırım bak kardeşim. Chester'ı gördün mü? Çünkü ben en sevdiğim sigara. Bir dalını aldım.
Al kanki. Tamam.
Dur çakmak var, ben sonra bakarım. Eyvallah.
Ya ortadaki çocuğun şu an biliyor olmasının <laughs> haberi yok yani. Nefret ediyor şu an çünkü.
Tamam.
Afiyet olsun. Ya biz yemek yiyeceğiz de nerede yiyebiliriz burada?
Yemekhane. Onun dışında şurada şeyler var, restoranlar var.
Ya biz restorana gittik de bu gerizekalı sıra var orada. Sıraya gir, girmeyelim diyor aptal. Yani başka nerede yiyebiliriz? Tost diyeceğiz.
Ya ben sıraya girme...
Gerize aptal diyor ki sucuk sucuk olacak diyor dingil.
Hayır öyle demedim.
Sucuk istemiyor. Yani başka nerede yiyebiliriz? Alternatif lazım.
Aradan geçin, kafeterya var. Orada tost falan var yani.
Ya tam mal kaşarlı yemiyor.
Poğaça, börek.
Karışık yemiyor bu gerizekalı.
Kanka ben yemiyorum demedim ya.
Orada kaşarlı var.
Yeriz de.
Ya bu aptala bakmayın siz. Ya nerede dediniz?
Kaşarlı var orada. Bak Soy kafe yazıyor zaten.
Tamam.
Kafe mi yazıyor orada?
Tamam, tamam. Çok teşekkür ederiz.
Orası güzeldi.
Sağ olun. Gel. Çak. Hoppa.
<laughs> Şerefsiz ya.
Available.
Ziyaretçi olarak geldin değil mi?
Aynen ziyaretçi ister.
Ee, üç kampüs var yani şu an yakın alan.
Tamam.
Bir burası Kuzey Kampüs.
North, kuzey.
Aynen. Bir gitmek istersen.
Yani ben buraya gelsem enjoy mu? Yani güney.
Güney var asıl.
Ora mı az?
Gelsem derken ne anlamda?
Aslı.
Yani okumak için mi?
Kaydolma, buraya geçiş. Ha, burada student.
Ha,
Hmm.
Aynen o şekilde.
evet. Yani de oluyor genelde.
Yani alıyor, sıkıntı yok. Hani bir de best bildiğim kadarıyla.
Evet,
Best.
Türkiye'de evet.
Türkiye'de öyle. Devlet üniversitesi olarak en,
Ya yazık kızlar da onaylıyor
Best neydi?
en iyi.
bile çeviriyor ya.
En iyisi. Ha, en iyisi. O yüzden burayı tercih edelim değil mi?
Evet.
Evet.
Okay.
Tam burası.
Okay, thank you.
Ne demek?
İyi günler.
Ya geri zekalı altı ay gitmiş.
Pardon. Ben hukuk fakültesine gideceğim de nasıl gidelim?
Ee, ne taraftaydı?
Çünkü ben hukuk okuyorum ve avukat olacağım. Hukuk. Ne, nasıl giderim hukuka? Niye söylemiyorsun? Bu taraf. Tamam.
Aşağı.
Teşekkür ederim. Çakmak var mı kanki? Geçen yine biri çakmak istedi benden böyle. Verdim. Aldı attı cebine. Oğlum dedim çakmak benim. Benim. Aa abi falan filan. Ya dedim oğlum. Senin güttüğün koyun kadar benim ziktiğim çoban var ya. Ya bu millet var ya kendini bir şey sanıyor ya, ben ona tutuluyorum abi. Başka bir şey değil yani. Sonra gelmiş aynı çocuk ertesi gün bana bir şeyler söylüyor. Sen o gün böyle dedin böyle. Dedim lafa gelince eser gürlersiniz. Ama icraate gelince de şeker gibisiniz yani. O lafı duyunca zaten mal oldu gitti. Salak oldu gitti yani. Okumuyorum. elli kuruş sizin mi? Ben o zaman alıyorum bunu. Kısa günün kârı sonuçta ya. Yani bu cebe yakışır yere değil. <laughs> İyi günler.
Abi maymun A S M R aç.
Bir şey diyeceğim.
Hangisini? O izledik ya oğlum onu.
Temel'in babası Temel'e demiş ki uşağım hadi çok büyüdün. Şu amcalarına bir şey söyle de büyüklüğünü kanıtlasın. Büyüklüğünü kanıtla. Temel de demiş ki fil. İyi, iyi mi?
İyi.
Tamam, sağ ol.
Pardon ya, benim şeye gitmem lazım da. Kütüphane. Burası mı? E malum şey oldu yani, vize haftası. Ben de ders çalışacağım. Tamam. O zaman gidiyorum. Tamam, iyi günler. Kendimizi bakalım utanç verici durumlara düşürdüğümüzde insanlar nasıl tepki veriyorlar? Gülüyorlar mı? Dalga mı geçiyorlar? Yardımcı mı oluyorlar?
Ben sürekli düştüğüm için
Bundan sonrası hep anlatım mı?
Yasak ama.
bana çok doğal geldi.
<laughs> Allah, başına geliyor mu öyle şeyler?
Ben şey
Ben sen gittikten sonra duyuyor mikrofon. Yok.
<laughs> Sen gittikten sonra anana sövdük, duydun mu? <laughs> Kalkacağım kalkacağım. Ya bunların o iki videosu hala aklımdan çıkmıyor. Bir dejavuydu değil mi? Diğeri de can kurtaran falan muhabbeti. Kişilere anlamsız kelimelerle hitapta bulun. Oy.